Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kitabımızın ikinci ünitesinin dördüncü yani son dersiyle bugün tekrar birlikteyiz. Ed-dersu rabi'u, dördüncü ders, El-alemül arabiyyu, Arap dünyası hakkında olacak. El kısmul evvelu, birinci bölüm, el istima'u, dinleme bölümü. Evvelen, ilk olarak, el müfredatu, kelimeler. Karratun, kıta kelimesi. Karratun kıta, behrun deniz, muhitun okyanus, sahra'u çöl, hadaratun medeniyet, misahatun alan, yüz ölçümü anlamında, menahun iklim, masdaru tabi'i doğal kaynak, servetun servet, zenginlik, niftun petrol, ziraatun tarım, gutnun pamuk kelimesi, lugatun resmiyetun resmi dil, lehcetun bu da lehçe, şive anlamında. El ef'alu bugünkü dersimizde göreceğimiz fiiller: hadde sınırladı, yahuddu sınırlıyor, haddun sınırlamak, min harfi ceriyle birlikte kullanılıyor. İştehara meşhur oldu, yeştehiru meşhur oluyor, iştiharun meşhur olmak, bu da bi harfi ceriyle kullanılıyor. Etalle belirdi, uzandı, yutillu uzanıyor, beliriyor, ortaya çıkıyor. İtaletun bu da uzanmak, belirmek anlamında ala harfi ceriyle birlikte kullanılıyor. Thaniyen, ikinci olarak el münakaşatu temhidiye, hazırlık bölümü var burada. Üç tane sorumuz var. Mâzâ ta'rifu an alemil arabiyyi? Arap dünyası hakkında ne biliyorsun? Uzkur esmâ'e biladin arabiyyetin ta'rifuha. Bildiğin Arap ülkelerinin isimlerini zikret. Bimâzâ yeştehirul alemul arabiyyu? Arap dünyası ne ile meşhur oluyor? Thalithen, üçüncü bölüm el esiletu, sorular bölümündeyiz. İlk alıştırmamız şöyle bu bölümde. İstemi' dinle, istemi' dinle, thumme ecib anil esileti latiye, sonra gelen soruları cevapla alıştırması. Bakın şöyle bir yön çizelgemiz var önümüzde. Eşşemalu kuzey, el cenubu güney, eşşarku doğu, el garbu batı.
Eşşemalu kuzey, el cenubu güney, eşşarku doğu, el garbu batı. Şimdi sorularımıza gelelim. Eyne yakavul alemul arabi, Arap dünyası nerede yer alıyor? Ve ikinci olarak da ma hududul alemil arabiyyi, Arap dünyasının sınırları nedir? Şemal kuzeyde, cenup güneyde, şark batıda ve garp, şark doğuda ve garp da batıda Arap dünyasının sınırları nedir? Böyle bir sorumuz var. Hemen bunların cevabına şöyle bir bakalım. Eyne yakavul alemul arabiyyu dedik. Arap dünyası nerede yer alıyor? Yakavul alemul arabiyyu fi karrete ithneteyni hume Asya ve Afrika. Arap dünyası iki kıtada yer alıyor. İki kıtada yer alıyor. Hume o iki kıtada Asya ve Afrika'dır. Tabi bunların cevaplarını dinlediğim ses kaydına göre yazıyorum sayın hocalarım. O yüzden siz de ses kaydını dinleseniz aynı cevaba ulaşabileceksiniz. İkinci sorumuz neydi? Ma hududul alemil arabiyyi, Arap dünyasının sınırları nedir? Yehudduhu onu sınırlıyor. Mineşşarki doğudan el halicul arabi, Basra Körfezi vel muhitul hindi ve Hint Okyanusu onu doğudan sınırlıyor. Ve yehudduhu ve onu sınırlıyor. Minel garbi batıdan el muhitul atlasi, Atlas Okyanusu sınırlıyor. Ve mineşşemali ve kuzeyden, kuzeyden ve kuzeyinde yani el bahrul mütevassit Akdeniz vardır. Daha doğrusu şöyle diyelim. Buraya şu fiillerin aynısını yazsak da olur ama ses kaydında yoktu bunlar. Dilerseniz yazalım, dilerseniz yazmayalım. Yani ve yehudduhu mineşşemali el bahrul mütevassitu, onu kuzeyden Akdeniz sınırlıyor ve minel cenubi yani yehudduhu minel cenubi behrul Arab yani Umman Denizi, Behrul Arab Umman Denizi vel karratul Afrikiye ve Afrika kıtası onu sınırlıyor. Şimdi bir daha burayı isterseniz anlamaya çalışalım. Arap dünyasını, Arap dünyasını doğudan Basra Körfezi ve Hint Okyanusu, Hint Okyanusu, batıdan Atlas Okyanusu, kuzeyden Akdeniz ve güneyden de Umman Denizi ve Afrika kıtası Arap dünyasını sınırlıyor sayın hocalarım. Gelelim bir sonraki alıştırmamıza.
İstemi' dinle, thumme thumme imle il cedvele bil ma'lumatil matlube hasbet tescilis sabik. Yani az önce geçen bu ses kaydına göre istenilen bilgilerle ne yapacağız? Bu tabloyu dolduracağız. Bu ses kaydımızda Arap devletlerinin sayısı, Arap ülkelerinin sayısı ve onların yüz ölçümü, oranın e, nüfus sayısı ve resmi dili, aynı zamanda da orada bulunan eski uygarlıkların isimleri ses kaydında bunların tamamı zikrediliyor. Bunları yine ben sizin için yazdım. Hemen şöyle bir bakalım. İthnetani ve işrune devle, toplam yirmi iki tane devlet, Arap ülkelerinin sayısı yirmi iki tane. El misahatu alanı yani yüz ölçümü erbaatu aşara milyon kilometre takriben, takribi olarak yaklaşık olarak on dört milyon kilometre kare yüz ölçümü. Adedi sükkan oradaki nüfusun sayısı selâsümiye milyon nesemetin takriben. Bu neseme insan anlamında kullanılan bir kelime. Yaklaşık olarak üç, üç yüz milyon insan. El-lugatur resmiye, resmi dil, el-lugatul arabiyyetu Arapça dili ve oradaki eski uygarlıkların isimleri de El-Hadaratul Firavuniye, Firavun uygarlığı, El-Hadaratul Finikiye, Finike uygarlığı, El-Hadaratul Aşuriye ve Hadaratul Sümeriye, yani Sümerliler ve Aşurlular uygarlığı. Bunlar orada bulunan eski uygarlık isimleri. Dediğim gibi bunların hepsi ses kaydında zikrediliyor sayın hocalar. Gelelim bir sonraki alıştırmamıza. Üçüncü alıştırmadayız. Da işarete sahih evil hata, doğru veya yanlış işareti koyacağız. Emamel cümelil atiye, bu gelen cümlelerin önüne. Tabi bunlar yine ses kaydında geçen cümleler sayın hocalar. Hemen şöyle bir bakalım. Yetekellemun nasu, insanlar konuşuyorlar. Lugatin diller ve lehcatin ve lehçeler konuşuyorlar. Muhtelifetin çeşitli fil alemil arabi. Arap dünyasında insanlar çeşitli diller ve lehçeler konuşuyorlar. Bu doğru. Ettaksu iklim sahraviyun çöl iklimidir. Fi cemi'il biladil arabiyye. Yani Arap ülkelerinin çoğundaki iklim çöl iklimidir. Bu da doğru. Üçüncü cümlemiz min ehemmi ziraati fil alemil arabiyyi el kutun. Arap dünyasındaki en önemli e, ne diyelim tarımlardan, ziraatlerden en önemlisi pamuktur. Bu da doğru. Minel muduni diniye el mühimme Mekke ve Kahire. Yani en önemli dini Ee, en önemli dini şehirlerindendir Arap dünyasının Mekke ve Kahire olacak. Bu da doğru sayın hocalarım. Yani belki şu üç yanlış olabilir mi acaba? Buna ses kaydına bir daha bakmak lazım. Yani çünkü e, şurada hataları düzeltin demiş ya. Baktığımız zaman cümlenin dördü de doğru olursa e, bu alıştırmada bir sıkıntı var demektir. Ama doğru da olabilir. Yani e, birkaç madde saymış da orada. Pamuk da olabilir. Yani buna da doğru işareti biz koyalım ama emin olmak isteyenler iki nokta beş numaralı ses kaydını dinleyebilirler. Şu e, üçüncü maddeyle alakalı. Şu diğerleri kesinlikle doğru ama buna da doğru diyesim geliyor sayın hocalarım. Geldik dördüncü alıştırmaya. İstemi'a dinle. Sümme imleyil feragati bil kelimatilleti tesme'uhe. Şimdi burayı dinleyeceğiz ses kaydını ve buradaki boşlukları dolduracağız duyduğumuz kelimelerle. Ne yazık ki bunun da ses kaydına ulaşamadım. Yani iki nokta altı numaralı bir kayıt var ama kesinlikle bundan bahsetmiyor. Başka bir şeylerden bahsediyor. Bunu hala çözmüş değilim. Yani daha önceki metinlere bakıyorum acaba ses kaydının yerisi mi değişti diye. Ama buna hala ulaşamadım. Yani o yüzden ne yazık ki bazı böyle bu da önemli bir alıştırma aslında. Yani aralarında belki bu dersin en önemli alıştırması ama ses kaydı yanlış olduğu için maalesef bu alıştırmaları yapamıyorum sayın hocalarım. El kısmu sani ikinci bölüm el-lugaviyat dil bilgisi bölümündeyiz. Birinci alıştırmamız şöyle ki İmle il cedvele bil müfredi evil cem'i sahih. Buradaki tabloyu doğru cemi veya doğru müfretle dolduracağız. Kitabımız bize bu üç satırda bazı kelimelerin müfretlerini vermiş. Aşağıda cemilerini yazacağız. Aşağıda da bazı kelimelerin cemilerini vermiş. Bunların müfretlerini de yukarıya yazacağız. Hemen şöyle yazılmış haline bakalım. Karratun kıta, karratun kıtalar, behrun deniz, biharun denizler, muhitun okyanus, muhitatun okyanuslar, hadaratun medeniyet, hadaratun medeniyetler, misahatun yüz ölçümü alan anlamında, misahatun yüz ölçümleri, ziraatun tarım, ziraatun da tarımlar olacak. Bu şekilde bize verilen kelimenin müfredi verildiyse cemisini bulacağız. Cemisi verildiyse de müfredini bulacağız. İkinci alıştırma imle il cedvele bididdil münasip. Tabloyu uygun zıt anlamlıyla doldur alıştırması. Şemel kuzeydi, şark batı, Dabi'uyun doğal, harun da sıcak. Bunların zıt anlamlılarını buraya ne yapacağız? Yazacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Şemal kuzey, cenup güney, şark doğu, garp batı, dabi'iyyun doğal, sinaiyyun yapay, harun sıcak, beridun soğuk. Bu şekilde bize bir kelimenin zıt anlamlısı verildiyse, yani e, onun ne yapacağız? Zıt anlamlısını rahatlıkla ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Aslında kelime ezberi yaparken de bu şekilde e, birbirinin zıttı olan kelimeler ya da birbirinin eş anlamlısı olan kelimelere son derece dikkat etmemiz lazım. Hemen bir sonraki alıştırmaya bakalım. Üçüncü alıştırmadayız dil bilgisi bölümünde. İmle il feragat latiyete, gelen boşlukları doldur. Bil kelimetil münasebeti, uygun kelimeyle. Burada Mağrib yani Fas'tan biraz bahsedeceğiz. Fas'ın etrafındaki ülkelerden onu hangi ülkeler sınırlıyor, ne taraftan hangi ülke sınırlıyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Oranın ikliminden bahsedeceğiz ve son olarak da orada yapılan tarımdan biraz bahsedeceğiz. E, haritamız bu şekilde ve bize verilen kelimeler bunlar. Bu yukarıdaki kelimeleri buradaki boşluklara en uygun haliyle yazacağız sayın hocalarım. Hemen bakalım. Yazılmış haline şöyle bir bakalım. El Mağribu, Fas, beledun Arabiyyun, bir Arap ülkesidir. Yehudduhu, onu sınırlıyor. El Behrul Mütevassitu, Akdeniz onu sınırlıyor. Şemalen, kuzeyden. Ve Muritanya cenuben, ve güneyden de Muritanya onu sınırlıyor. Vel Cezairu şarkan, doğudan Cezayir. Vel Muhitul Atlasi garben, batıdan da Atlas Okyanusu onu sınırlıyor. Yani Fas'ı, Fas'ı, Fas ülkesini kuzeyden Akdeniz, güneyden Muritanya, batıdan, doğudan Cezayir ve batıdan da Atlas Okyanusu sınırlıyor. Medinetur Ribat hiye asimetul Mağrib. Ribat şehri Fas'ın başkentidir. Asime başkent anlamında. Tebluğu misahatul Mağribi, yani Fas'ın yüz ölçümü ulaşıyor. Neye ulaşıyor? dört yüz elli üç bin kilometre kareye takriben ulaşıyor. Menahul Mağribi, Fas'ın iklimi mu'tedilun şemalen, yani kuzeyde ılımandır ve sahraviyun cenuben, güneyde de çöl iklimidir. Teştehiru devletul Mağribi, Fas devleti meşhur oluyor. Bakın iştehara bi ile kullanılıyordu. Burada da bi harfi ceri var, bakın gördünüz mü? Teştehiru devletul Mağribi bi ziraati zeytunu vel eruz. Fas devleti, Fas ülkesi zeytin ve Pirinç ziraatıyla, tarımıyla meşhur oluyor diyeceğiz. Bu şekilde kırmızı gördüğümüz kelimeleri, kırmızı gördüğümüz kelimeleri buradaki boşluklara uygun sırasıyla ne yapalım, yazalım sayın hocalarım. Lahiz el-emsile telatiye, gelen örneklere dikkat et alıştırması. Bakalım birinci örneğimiz tebluğu misahatul beyti mi'ete mitr murabba. Yani evin alanı, evin yüz ölçümü yüz metre kareye ulaşıyor. İkinci örneğimiz teştehiru Lübnan bit tabiatil cemile. Lübnan güzel doğasıyla meşhur oluyor. Tekav İran fi karati Asya. İran Asya kıtasında yer alıyor. Ve son olarak Yahuddul Iraka mineşşemale Türkiye. Irak'ı Irak'ı kuzeyden Irak'ı kuzeyden Türkiye sınırlıyor sayın hocalarım. El kısmu salisu, dersimizin üçüncü ve son bölümü El mühadese konuşma bölümü. Fi eyyi karratin tekavu hâzihi duvel. Bakın şurada bazı ülkelerimiz var. Bu ülkeler diyor hangi kıtada yer alıyorlar? Ecib şefeviyen. Şefevi olarak, yani e, yazarak değil de konuşarak bunları ne yapacağız? Cevaplayacağız. Bu ülkeler hangi kıtada yer alıyorlar? Evet, ülkemizin birincisi Fas. El Mağribu Fas Afrika kıtasında yer alıyor. Yemen Asya kıtasında yer alıyor. İran yine Asya kıtasında yer alıyor. İspanya Avrupa kıtasında yer alıyor. Brezilya Güney Amerika kıtasında yer alıyor. Singapur Asya kıtasında yer alıyor. Kanada Kuzey Amerika kıtasında yer alıyor. Rusya hem Asya hem de Avrupa kıtasında yer alıyor. Malumunuz çok büyük bir ülke. Pakistan Asya kıtasında yer alıyor. Norveç Avrupa kıtasında yer alıyor ve Sahilul Ağaç yani fil dişi sahili, bu da yine Afrika kıtasında yer alıyor. Bunları sizin için araştırdım. Fazla zamanımı da almadı. Bu bilgiyi de sizle paylaşmak istedim ki siz bakıp bakıp da yorulmayasınız. Geldik ikinci alıştırmaya. Emameke, senin önünde haraitud duvelil atiye, yani şu gelen ülkelerin haritaları var. Vel matlub ve istenilen şeyler var. Uzkur mevki'aha, bu ülkelerin konumunu zikret ve hududehe ve o ülkeleri sınırlarını zikret ve misahatehe ve alanlarını zikret, yüz ölçümlerini ve adedi sukkanihe ve nüfuslarının sayısını zikret.
Türkiye var. Hemen yanında Etiyopya var. Aşağıda Mısır ve onun yanında da Almanya var. Tabii benim bunları araştıracak vaktim yok. Yani şu yukarıdakini yapmak neyse bu pek az da vakit almadı ama bunları teker teker araştıracak zamanım yok maalesef. O yüzden eğer derste bunun konusu geçecekse bunları kolaylıkla yani internete yazarak nüfusunu da öğrenebiliriz. Komşu ülkelerini de öğrenebiliriz. Nerede yer alıyorlar, hangi kıtada onu da öğrenebiliriz ve nüfus sayısını da rahatlıkla öğrenebiliyoruz. Üçüncü olarak tehaddet li zemilike an devletike. Arkadaşına senin ülkenden bahset. Ev an devletin zurtehe veya ziyaret ettiğin bir ülkeden bahset. Ev tarifuhe ceyyiden veya iyi bildiğin bir ülkeden ona bahset. Peki nasıl bahsedeceğiz? Yani neyinden bahsedeceğiz ülkenin? El muhteviyatu, içerikleri. Yani bu yapacağımız bahsetmenin içeriği şöyle olacak. Eyne tekavu hâzihi devletu. Bu devlet nerede yer alıyor? Mesela tekavu Rusya mesela fi kareti Asya gibi Asya kıtasında yer alıyor mesela. Ma hududuhe. Onun sınırları nedir? Kem misahatuhe. Yüz ölçümü ne kadardır? Kem adedu sükkanihe. Nüfusunun sayısı kaçtır? Mel lugatur resmiyetu fihe. Oradaki resmi dil nedir? Yani arkadaşımıza yapacağımız e, bahsetmemizde bunların cevapları mutlaka olmalı. Ma eşheru mudunihe. En meşhur şehirleri nedir? Ve son olarak keyfel menahu fihe. Oradaki iklim nasıldır diye. Aslında bu son alıştırma e, şu yaptığımız ikinci alıştırmaya benziyor aslında. Buradan herhangi bir ülke seçelim. Sadece burada ona ek olarak işte en meşhur şehirleri nedir ve iklimi nasıldır soruları var. Bunları da ekleyerek rahatça bir arkadaşımıza bundan bahsedebiliriz. İstediğimiz ülkeyi de seçebiliyoruz sayın hocalar. Evet, böylelikle ikinci üniteyi tamamlamış olduk. İnşallah üçüncü ünitede görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.